Burada üç tane kardinal mezarı var. Tarihleri çok eski. bin yedi yüz yıllık tarihleri var. İçinde üç kardinal var. Kardinallar batıya doğru bakıyor. Sandalyenin üstünde kesinlikle oynanmamış. Mardin'in tarihi burası. Biliyorsanız. Görüyor musunuz? Dört tane ok var. Allah tarih. Tarih değil. Acele ettik. هون الشمسية كانوا يعبدون الشمس، من وقت تيجي الشمس
سيدي قردين
Arkadaşlar samimi كل
بعني حصانة زتنبيع. تفضل.
Bu
Bu taş da çok değişik bir taş şuradaki detay.
çok değişik yani. مو على البدعة بيضربك.
ما يضربني.
جري.
Burayı çekmedi ya.
Oraya müsaade iste. Burayı bırakın, terk edin ve gidin. Siz.
Burası Mor Yuhanna Kilisesi. İçinde iki tünel, biri Deirüzzafaran Manastırı'na, diğeri kaleye gittiği söyleniyor. Bir tünelin uzunluğu en yüksek yedi buçuk kilometre. İçinde üç tane kardinal mezarı var. Zemin full mezarlık. Burası tam bin yedi yüz yıllık bir yer. Hatta daha fazla olduğu da söyleniyor. Burada e, ilk başta güneşe tapanlar ibadet etmiş. Daha sonra Yahudiler, Ermeniler, e, Bizans, bir sürü kavim burada ibadet etmiş. E, burası e, inanılmaz e, inanılmaz eski bir yer. Yani çok çok tarihi bir yer. Buram buram tarih kokuyor. Kime kısmet olursa artık kısmet nasip diyelim öyle. Biz burayı geçen sene yedi milyon iki yüz elli bin liraya satışa çıkarmıştık. İşte bu sene e, dövizin yükselmesi nedeniyle sekiz milyon iki yüz elli bin lira yaptık. E, niye yaptık diyeceksiniz.
E, dolar çok yükseldi. Biz yedi milyon iki yüz elli bin liraya bir milyon dolar alabiliyorduk. Ama şu an alamıyoruz. O yüzden yükselttik ama fazla yükseltmedik. Ee, kısmetse biz burayı satacağız. Alıcılar var. Anlaşamadığımız nokta fiyatta. Ee, üç milyon veren oldu. Dün iki milyon lira ver, verdiler. Ben anlaşmaya gitmedim. Ee, şu anda almak isteyen var. İşte kısmetse satacağız. Ben sekiz milyon iki yüz elli bin lira istiyorum. Olursa vereceğim. Kısmet nasip. Burası bana babamdan kaldı. Miras olarak. Tek dayanağım da burası. Ee, inşallah satarım kısmetse. Ben istiyorum. Ben şahsen burayı açmak istemiştim. Bir ortak bulamadım. Bulsaydım ben burayı e, turizme kazandıracaktım. Burayı müze veyahut bir kilise olarak faaliyete geçirecektim.